Bitpazarı vlogumuza başladık. Osman Gazi metro istasyonundan iniyoruz. Kent meydanından devam ediyoruz. Bu taraf, bu istikamete. Lambalardan karşıya geçiyoruz. Cumartesi olduğu için bugün e, şu arka taraftan bineceğiz. Pazar günü buradan da hipodrom dolmuşları kalkıyor. Lambalardan karşıya geçiyoruz. Öyle. Karşıya geçtiğimiz gibi hemen şu aradan aşağı iniyoruz. Alt sokaktan otobüs geçiyor. Hemen girdiğimiz sokağın başında bekliyoruz. Dolmuşlar buradan geçiyor. Şöyle göstereyim. Böyle bekliyoruz. Buradan gelecek. Evet, dolmuştan indik arkadaşlar. Kurban pazarının olduğu yerde. Şöyle bir geçişi göstereyim size. Eyvah be ya, vallahi sıkıntı. Şuradan geçeceğiz artık. Kalabalık gene. Şu sol taraf giyim. Böyle girişinden biz sağ tarafa şu bölümü komple gezeceğiz. Şimdi yemek yiyeceğimiz yere doğru gidiyoruz. Geldiğimiz gibi karnımızı doyuralım. Sırayla gezeceğiz. Şuradaki bir dönerci var, onu göstereceğim size. Gerçekten döneri çok lezzetli. Bakayım burası mıydı? Aynen burası. Şurası evet. on numara döneri var. Ateşimiz de yanıyor. Burada bunların döneri güzel. Geçen hafta yedim, gerçekten güzel yani. Soslu döner. Yarım elli, tam yüz. Bakalım pazarda göstereceğim size.
Evet baylar bayanlar, buyurun bakalım. Seçin bakalım. yüz lira. Evet baylar bayanlar, evet baylar bayanlar, seçin verin bakalım. Abiler seçin verin.
Evet abla buyurun. Ne o? Bilmiyorum abi, çalışıyor mu?
Evet, baylar bayanlar, abiler ablalar. Evet, baylar bayanlar, buyurun.
Saat şu an gece on. Kalabalığı görüyorsunuz. İğne atsan yere düşmez. Adama bak, dönere bak. Daha yeni döner taktı. Kocaman. Vallahi daha iyi millet geliyor yani. Akın akın geliyorlar. Vallahi hangi birini çeksem size. Dolaş dolaş bitmiyor sabahtan beri. Daha bitmedi. Burayı bitirip gideceğim zaten. Para kalmadı. Ayırdığım para bitti. Malzemeleri eve gidince gösteririm. Evet arkadaşlar, malzemelerimizi aldık, eve geldik. Şöyle bir koydum, size de göstereyim. Ee, yani o Bitpazarı hakkında fazla video orada mesela çekemedim arkadaşlar. Neden? Yani çekilecek gibi değil, size gösteriyorum zaten videoda. Aşırı kalabalık, yoğun. Bir de bir denedim baştan çekmeyi. Mesela video çekerken de bir şeyin fiyatını sorduğunda onun fiyatı beş on katı artıyor yani. Adamlar öğrenmiş artık. Adam video çekiyor zaten, buraya video için gelmiş. Ne tutturursam. O yüzden böyle daha iyi oluyor bence. Hem sizin de kafanız yorulmaz yani, hep böyle seri seri geçeceğim oradan oraya. Çünkü işime yarayan şeyleri alıyorum ben. Yani gördüğünüz gibi şöyle göstereyim size. Otoaksesuar ve e, oto yedek parça üzerine işte gördüğüm ürünleri alıyorum. Ya genelde parça da olur, elektronik eşya da olur. E, piyasada işte özellikle internetten mesela birinin bulamayacağı şeyi, mesela sıfırından veya daha uygunsa, mesela şöyle söyleyeyim, şu hava filtresi krom, e, te, sıfır, e, kelepçesine kadar duruyor. İçindeki lastiği falan her şeyi. Bunu elli liraya aldım.
Evet, sıfırı bunun biliyorum yani piyasada beş yüz lira civarı. Adam şimdi yazsa sıfırını eve beş yüz liraya getirirler. Ama ben bunu elliye aldım mesela, uygun bir rakama. Biz de koyacağız ilana. Örnek mesela. Şöyle göstereyim. Şurada perdemiz var. Orijinal. Çok kaliteli. Artık hangi arabanın falan bilmiyorum ama fiyatı uygun olduğu için aldım. Mesela iki tane Aciko buldum arkadaşlar. Bunlar da hikayesi şöyle. Ee, dayım, ben bunları akşam saat dokuz gibi falan aldım. Dayım da bunları bütün gün durdu, sabahtan akşama kadar satılmıyor. Ee, bari bunların sökeyim de içindeki kartlarını satayım demiş. Şöyle bunları yani bir kasabın elinden kurtardım. Ne olduğunu da bilmediği için demiş bu kartın kilosu bana, daha doğrusu dedi içindeki kart sök, birini sökmüştü. Diğerinin de üst kapağını yarısını sökmüştü. Ben elinde gördüm, gittim hemen. Konuştum onunla, dedim ne yapıyorsun falan. Dedi bu içindeki kartlar dedi kilosu iki yüz lira dedi. İşte biriktiriyorum böyle satılmayanların içinden topluyorum dedi. Eski teyiplerden falan. Öyle alan yere veriyorum dedi. Bir kova var yanında da, kovanın içinde gene bu kartlardan. Dedim dayı işte bunu dedim kaç para istiyorsun dedim. Hemen dedi kilosu iki yüz dedi ya şimdi. Elimize de aldık ağır. Dedi tamam ver dedi ya, sana vereyim dedi, ikisine iki yüz lira ver dedi. Ya yapma etme bak zaten söküyordun. Bu bir kilo gelmez zaten. Zaten ben bununla uğraşacağım, çalışıp çalışmayacağım meçhul. Aciko'nun aynı serisinden farklı modeli. Şöyle bu mavili olan. Şurada kapakları yok sadece şurası. Diğerleri duruyor. Bu renkli olan burası amber olan. Tuşları falan çalışıyor baktım. E, üç yüz watt soğutmalı olan modelden. Bu truffle diye geçiyor muhtemelen bunlar. Yani piyasada şu an bunun düzgünü bir buçuktan aşağı yoktur. Şimdi ben de bunu temizleyeceğim. Hani görseli pek önemli değil. Çalışıyorsa ses çıkışları, ses girişi, enerji girişi, çıkışı bütün eksiksiz zaten kapakları takınca. Sonra soketleri de eksiksiz. Sigortalarına kadar üstündeki amfi kablosu, şey R C A kablosu falan üstünde. Çalışıyorsa güzel bir rakam kar ettirecek.
Çalışmıyorsa artık ikisini yüze aldık. Yani en ölüsü yani yedi yüz civarı veririm muhtemelen. Ama bakacağız. Çünkü bunun meraklıları, hastası çok. Yedek parça bile olsun diyelim de böyle tutulan modelleri alan da çok. Mesela bir tuşu için bu cihazı alırlar arkadaşlar. Bir tuşu için yani. Bakın tuşları falan aktif. Her şeyi. Yani yedek parçasına bulamayacağı için bunu alırlar. Örnek veriyorum. Ondan sonra gelelim şöyle orijinal Tofaş. Şöyle sorunsuz orijinal bir aynamız var. Demir ayaklıdır, döküm ayaklıdır. Bunu da kaça aldık ya? elliye aldık yani, aynen. Bunu neden öyle aldım? Çok temiz olduğu için. Yani ufacık bir şeyi bile yoktu. Deformasyonu. Hmm, sonra neler aldık? iPhone kılıflarımız var arkadaşlar. Orijinal. Bütün şeyli olandan. Bu orijinal, bu değil. Ama sararma yok. Sıfır. Ee, onar liradan aldık. Şunu, bunu herkes bilmez. Ee, bu kaset çalarlı teyplerin içine giriyor. İçinde okuyucusu olan bir kaset. Diğer tarafı da kablosu, A U X kablosu. Yani telefondan başka veya iPod'dan falan müzik açmak için eski seri cihazlarla. Yani ben de gerçekten bayağıdır hiç görmemiştim yani. Öyle görünce elli liraya aldım, baktım internette de fiyatları iki yüz ellinin üstünde. Aldım onu da, sıfırmış zaten adam. Yani ben de dedi on seneden fazla duruyor dedi. Hiç açmadım bile. Kendi cihazım falan dedi. Yalan mı doğru mu bilmiyorum. Şu tabelalar aldık dükkanımız için. Ondan sonra eski seri mesela aksesuarlar. Bunlar otuz sene öncenin aksesuarları arkadaşlar. Yani şöyle göstereyim hatta şuradaki resmi size. Bakın telefona bakın mesela, telefonluk, telefonla sigara koymak için. Bu Taypar'ın yani otuz kırk sene önceki aksesuarlar. Ee, bunları da rafımıza koyacağız. Beşer onar liradan aldım arkadaşlar. Böyle söyleyeyim. Şu mesela folyo arabanın köşelerinde mesela e, kapıyı açınca vurduğunda zarar görmemesi için, koruyucu olması için veya boyanız dökülüyorsa köşelerden, tavandan oraya çekiyorsun. Koruyucu hem de boyanın kalkmaması için yıkarken tazikte. Yani ikili onların içindeki bayağı da bir uzun, artık ellişer metre mi bilmiyorum. Dört tane var onun içinde mesela. Paketini on liraya aldık bedava yani, onu satmaya kalk bilmiyorum da yani ölüsü yüz lira eder herhalde tekinin.
Ee, eski seri şöyle stoplarımız var. Reflektör. Bunlar e, çekicilerin, ondan sonra tırların, kamyonların falan arkasına işte e, arkadaki araba uzunlarla geldiği zaman stop gibi böyle parlıyor, bir de stop yazısı çıkıyor. Servis şoförlerinin falan seveceği bir şey, aksesuar. Onları da onar liradan aldık çiftini. Rafımıza koyacağız. Bedava paradan işte denk gelenleri. Mesela bakın eski seri, üstünde Tofaş'ın resmi var. Sensiz olmaz yazıyor. Ve kabartmalı mesela şöyle. Yani nereden bulacağım bunları mesela? Öyle. Rafımıza koyalım dedik. Şöyle raf aldık. Raf, raf yapacağız raf demişken. Ee, bunların ufak boyları, bunun yani çok ufak boyu otuz liraydı tanesi, bayağı usta. Ben böyle bunların çiftini otuz aldım yani. altı tanesi yüz liraya. Raf arıyordum zaten. Kendi oluşturacağım raflar için. Şöyle Alpine'ın bir seri teybi var. Ee, kafası yok. Sokete de ayarlanır da kafa sıkıntı. Adam da bunu bana sordum öylesine, yani kafa yok zaten uğraşılmaz dedim. yüz lira dedi. Tamam dedim, eyvallah. Gel elli gel elli, beni bırakmadı. Ya dayı dedim, bunun kafası yok. Ben bunun kafasını bulacağım da soketini alacağım da bu çalışacak mı çalışmayacak mı bakacağım da. Çok dedim uzun hikaye. Ama dedim ver dedim on liraya. Sen dedim de bununla uğraşma, ben de alayım. Dayı da dedi al yirmi dedim, ver hadi bir şişe su parası alalım madem. Ama baktım temiz yani, arkasında sigortası sağlam, sağa solu böyle hiç pası kiri yok. Temiz olduğu için aldık, bakalım uğraşacağız. Şurada e, makaron deniyor onları, kabloları birleştirirken ısıtmak için. Ve şu şekil e, bazı bakır uçlu kablolar ve ufak led uçlar aldım. Tanesi bir liradan beş liradan falan bir paket. Şöyle lambaların tanesini bunları ondan aldık. Bunu bir şeye aksesuar yaptığımızda arkasını içine koymak için. Led. Şu bir şey alırken şunu anahtarlığı da indirim yapma da iyi dedim. Hediye olarak bunu alıyorum o zaman dedim. Kadın güldü. Onu aldım bedava. Ee, başka ne aldık? Yani şu yayı aldık. İşte Tofaş'ın debriyajına uyduracağız. Piyasada yok biliyorsunuz. beş liraya aldım onu da.
Bu şekilde arkadaşlar. Bitpazarı bu sefer de bereketli geçti. Ya tahmin edin buraya kaç para gitmiştir. Mesela bak şu şundan tanesini beş liraya aldım. Çiftli onlar. Paketler. Koyacağız yani mesela bunlar hoş, herkesin takacağı bir aksesuar değil ama herkes de bir değil. Adam gelir rafta beğenir alır belki diye beş lira bir şey değil yani. Şu krom anten ucu arasam bulamazsın. Eski kırk senenin malzemesi. Mesela krom e, far yıkamaların şeyi de var bende, kapakları. E, onlarla takım yapacağım onu. Eski bir yüz otuz bir falan toplayan biri için gerçekten bulunmaz bir nimet. Bu şekilde yani. Mesela Hella yazıları. Böyle ülkücü arkadaşlar için işte. Bunların arkalarında bu arada şeyler var. Yapışkanlı böyle cama yapıştırma şeyleri falan takımları da var yani. Şöyle mesela bu tampon ızgarası için arkası çıt çıtlı olanlardan beşer liradan onar liradan onları da topladık. Bu şekilde arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Dediğim gibi e, otoaksesuar ve yedek parça üzerine parçaları uygun yolu topluyorum. Belki elinizde vardır veya değerlendirmek istiyorsunuzdur, deponuzda vardır. Yani anlaşırız, ulaşırsanız bu şekilde. Zaten ilerleyen dönemde detaylı videolarını falan çekeceğim. Rafları falan oluşturayım. Yaptığım yer duvarlarını falan boyayayım güzelce. Bu şekilde arkadaşlar. Bitpazarı maceramız bu haftada böyle geçti. Acikolarımız var. Bereketli oldu be. Güzeldi, keyifliydi yani. İzlediğiniz için teşekkürler.